Sağ ol Bihter, şahane bunlar.
Behlül kaçar.
Ya gerçekten okula mı gidiyorsun?
<laughs> Evet.
Kapı niye kapanmış?
Hazır mısın?
Evet.
Ee, ben de çıkıyorum. Sen de kendine dikkat et. Yorulma. Tamam mı?
Tamam, iyi dersler.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Hadi Nihal.
Tamam.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Canım hoşça kal.
Bir şey mi oldu?
Hayır canım. Hadi görüşürüz. Dinlen lütfen, kendini yorma.
Tamam. Hastaneden bir haber alırsan ara.
Ararım.
Odan için acele etme bence.
Bir şey yapmayacağım bugün. Fikir edinmek için bakacağım sadece.
Geniş bir zamanda beraber bakardık ama madem bu kadar istiyorsun.
Sizi yormayacağım Matmazel. Bihter'in bir arkadaşı varmış, iç mimar.
Hı.
Telefon numarasını aldım, onunla da konuşacağım.
Öyle mi? E, konuş tabii.
Görüşürüz.
Hı hı.
Şuna bakın, hiç bakıyor mu? Hadi baba.
Beşir dönüşte sen alırsın Nihal'i. Saati kaçırma lütfen.
Merak etmeyin efendim.
Ya aslında gelmesine gerek yok. Bir taksiye biner giderdim. Alışveriş yapacağım biliyorsun.
Nereye gideceksen Beşir götürür seni.
Peki.
Evet. Şimdi neler döndüğünü anlat bakalım.
Masörüm gelecek, hazırlanmam lazım.
Adnan'la ne konuştun?
Bu ses tonunu hiç beğenmiyorum.
Kapıları kapatıp fısır fısır nelerle doldurdun kafasını yine?
Huzursuz oldum bakıyorum. Neden acaba?
Söyle dedim.
Nihal'in durumunu konuştuk. Adnan Bey Nihal'in ah, Behlül'e olan ilgisini fark etmiş.
Sen söyledin. Onu buna inandırmak istiyorsun. Yeni gündem yaratmaya çalışıyorsun.
Hayır. Var olan problemi tamamen çözmeye çalışıyorum.
Durup dururken olay çıkarma.
Durup dururken mi?
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Ne yapıyorsam senin için yapıyorum aptal. Seni düştüğün durumdan çekip çıkarmaya çalışıyorum.
Uğraşma benimle anne. Tehlikeli işlere bulaşma.
Bunu sen mi söylüyorsun? Üstelik Nihal'in Behlül'e ilgisi olduğu da yalan değil. Gerçeği öğrendiğine göre artık karar Adnan'ın. Ya Behlül bu evden gider, ki en iyisi bence bu olur, ya da mutlu son. Nihal'le Behlül evlenir. Böylelikle tehlike ortadan kalkar.
Asıl tehlike sensin. Alo.
Selam, ne haber?
Değişik bir şey yok.
Akşam doğru dürüst konuşamadık, kusura bakma.
Yok canım. Aynur Hanım sizde mi kaldı?
Evet. Bütün gece Hilmi Bey'i dinledik. Sonra ben yattım, sabaha kadar oturmuşlar Nihat'la. Bugün Hilmi Bey'in eşyalarını kapının önüne koyacakmış. Beni de çağırmasın diye galeriye darattım kendimi.
İyi yapmışsın.
Sen nasılsın?
İyiyim.
Sesin pek öyle gelmiyor.
Yorgunum biraz.
Canım benim. Hadi ben de seni Önal ailesinin dertleriyle daha beter yormayayım.
Yok canım.
Sonra konuşuruz. Ben de işime gücüme bakayım.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Sonra ararım yine, öptüm.
Ben de canım, bay bay.
Firdevs Hanım odasında mı?
Masajcısı geldi.
Dışarı çıkacağım, çantamla hırkamı getir dolaptan.
Hangisine?
Getir birini, krem rengini getir. Dışarı çıkıyorum şimdi, dönüşte konuşacağız.
Tamam canım.
Nesrin! Nesrin!
Geldim. Geldim Bihter Hanım.